Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına. Buyurun.
Evet, Antakya Belediye'mizin yapmış olduğu bu millet lokantasından halk olarak çok memnuniyet duyuyoruz. Düşük gelirli vatandaşlar için harika bir şey. Yemekler de güzel. En azından ev usulü yemekler.
Daha çatal, bıçak, kaşık icat edilmemişken.
Vallahi bu yani belediyenin yemeklerinden çok memnunuz. Hatta ben buraya geldiğimde inşaatta çalışıyorum da burada fark ettim. Hatta dedim Antakya'ya geldiğimizde de ailemi de getirmeyi düşünüyordum yani. Gerçekten de çok güzel, ellerine sağlık.
Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun, Halil İbrahim sofrasına.